Gülay Pınarbaşı ve Deniz Tanık'la birlikte Ramazan Sohbetleri.
Herkese hayırlı günler diliyoruz sevgili dinleyicilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz Ramazan Sohbetleri programımıza. Bugün herkesin rahatsızlığını hissettiği bir konudan bahsetmek istiyoruz. Tevazunun önemini anlatarak bu konuya değineceğiz inşallah. Arkadaşım Gülay Pınarbaşı ile birlikte ben Deniz Tanık. İnşallah bazı insanların kalplerinin yumuşamasına ve daha ılımlı, daha itidalli kişiler haline gelmelerine vesile olmayı diliyoruz bu programımızla birlikte. Bunu amaçlıyoruz.
Evet Denizciğim, aslında bu çok çok önemli bir konu. Herkesin de ihtiyacını hissettiği bir konu. Fakat çözümü de oldukça kolay. Bir kişi düşünelim, sizi öfkelendirse ya da ters bir üslupla kullansa konuşmalarında, o kişiye Kur'an'la, ayetle, sevgi üslubuyla konuşmak çok güzel olur, çok etkileyici olur. Hatta bu güzel ahlakı öyle güzel uygulamalıyız ki kötü ahlakta ısrar eden kişiler gerçekten iman eden kişiler olduğunu görsünler. Bu ahlakın yaşanabileceğini anlasınlar. Öfke kolay olan, çirkin söz söylemek kolay olan, kolaydır bunlar ama insanları çirkinleştirir. Bu tip insanların ruhları kararır. Allah bu gibi kişilerin neşesini bitirir, sağlığını alır. Güzel huy ise tam tersine insanı gençleştirir, güzelleştirir. Güzel huylu olmak, sevecenlik insanın kendisine de fayda verir.
Aslında bu Kur'an'da bildirilmiş olan bir karakter bozukluğu. İnsanların bir kısmı zulüm yapmaya, acı çektirmeye, başka kişilere acı çektirmeye eğilimli oluyorlar. Allah ayette bu kişilerin eğer ellerine güç geçerse ne akrabalık bağlarını ne insani değerleri önemli göreceklerini, aksine her türlü zulmü yapabileceklerini bildirmiştir ve müminleri uyarmıştır bu kötü ahlaka karşılık. Tövbe suresinin 8. ayetini okuyorum inşallah. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Nasıl olabilir ki eğer size karşı galip gelirlerse ne akrabalık bağlarını ne de sözleşme hükümlerini gözetip tanırlar. Sizi ağızlarıyla hoşnut kılarlar, kalpleri ise karşı koyar. Onların çoğu fasık kimselerdir. Allah bu ahlaktaki kişileri Kur'an'da çok açık şekilde yermiştir. Aslında bu kişiler ellerinde güç olmadığında veya tek başlarına kaldıklarında korkak ve çaresizdirler ve bu nedenle sakin görünürler. Ama ellerine bir imkan geçtiğinde başkalarına eziyet etmekten, şefkatsiz ve merhametsiz davranmaktan geri kalmazlar. Hatta anlaşmazlıklarda kavgayı kaçınılmaz olarak görür bu gibi kişiler. Şeytanın etkisi altında oldukları için de asla sevgiyi yaşayamazlar. Başta çocuklar ve kadınlar olmak üzere, yani güçlerini yetireceklerini düşündükleri kişiler olmak üzere son derece merhametsizce yaklaşabilirler.
Aslında bu çok doğru. Allah'ın tecellisi olarak görmedikleri için her kim olursa olsun tavırları daima merhametsizce oluyor. Bu kişiler sadece kendilerini çok beğendiklerinden azamet, enaniyet ve kibir duyguları gelişmiş oluyor bu kişilerde. Zaman zaman tevazu göstermeye de çalışıyorlar ama kendilerini müthiş beğendikleri için, kibir içinde yaşadıkları için gösterdikleri tevazu da samimiyetsiz oluyor, sahte oluyor. Bu hemen karşı taraf tarafından anlaşılıyor. Bu kişilerin genelde yüzlerinde bir nursuzluk da oluyor. Kur'an ahlakına uygun olmayan bir şekilde şirk içinde yaşadıkları hayatta dışarıdan kolaylıkla anlaşılabiliyor. Kur'an'a uyan insan tevazulu olur. Tevazulu insanın karşısındaki kişiye verdiği değer de hemen hissedilir. Bu nedenle bu ahlakı gösteren kişilerin yanında herkes çok rahat eder. Böyle bir insan kendisine verilen tavsiyeleri can kulağıyla dinler. Hiçbir konuda işte en iyi ben bilirim iddiasında olmaz. Gurur yapmadan hemen en güzel olan tavrı gösterir. Doğruya karşı direnmez, yanlışa karşı öfkeyle yaklaşmaz. İnsanların sorunlarına karşı da duyarlı davranır, ince düşünceli olur.
Tabii ki hiçbir konuda üstünlük iddiası olmadığı için önce o sevgi göstersin, önce o selam versin ya da benimle o konuşsun önce gibi kibirden kaynaklanan hesaplar içine de girmez. Karşısındaki insan katı ve kibirli olsa bile alçak gönüllü davranır. Herkesin fikrine önem verir. Herkesin selamına en güzeliyle cevap verir. Ayrıca sevgi ve saygı dolu olur. Kişi ayırt etmeden, kişinin özelliklerini gözetmeden insan olduğu için herkese eşit davranır. Kısacası Kur'an ahlakının getirdiği tevazu çok uyumlu, her fikre açık, hiçbir konuda kibir yapmayan, her zaman karşısındaki insanları onore eden, onlara ihtimam gösteren bir insan modeli oluşturur. Yani insana değer veren bir insan modelini meydana getirir.
Evet, işte bu nedenle tevazulu insanlar çok sevilen insanlar oluyor. Allah müminlerin bu güzel özelliğini Kur'an'da şu şekilde bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. O Rahman olan Allah'ın kulları yeryüzü üzerinde alçak gönüllü olarak yürürler ve cahiller kendileriyle muhatap oldukları zaman selam derler. Furkan Suresi 63. ayet. Tevazu sevginin, merhametin, şefkatin en önemli şartlarından biri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tevazu ve yumuşak huyluydu. İşte bu güzel ahlakından dolayı insanlar onun çevresinde, etrafında hep toplanmışlardı. Yine bir ayet hatırlatmak istiyorum bu konuyla ilgili. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'tan bir rahmet dolayısıyla onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onları bağışla, onlar için bağışlanma dile ve iş konusunda onlarla müşavere et. Eğer azmedersen artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran Suresi 159. ayet.
Gülay'cığım, şimdi sen anlatırken de düşündüm. Bazı insanlarda azamet ve büyüklük hissinin olması aslında çok büyük bir mucize. Çünkü insan akılcı düşündüğünde ve her gün aczini gördüğünde böyle bir tavrı göstermesi mümkün değil. Sabah kalktığı andan itibaren günde defalarca aczini, zavallılığını ve eksikliğini görüyor her insan. Her gün ancak kendisine çok detaylı bir bakım yaptıktan sonra insanların arasına karışabiliyor, dışarı çıkarabilecek bir hale gelebiliyor. Ya ölümlü, zaten ölümlü ve dünya geçici. Bütün aczine rağmen, bütün bunlara rağmen bazı kişilerin büyüklük ve azamet hissi içinde olmaları, hatta bu hisle insanlara zarar vermeleri, bağırıp çağırmaları, hakaret edebilmeleri, onları küçük görmeleri büyük bir mucize.
İnsanların bir kısmı bir gün ölecekleri gerçeğini de unutuyorlar. Halbuki her insan ölümlü. En gösterişli olan, en çok ünlü olan insanlar bile bir gün ölecek ve simsiyah kapkaranlık toprağın altında kemik yığını haline dönüşecek. Lüks giysiler, hoş kokulu parfümler, güzel evler, arabalar ve hiç ölmeyecekmiş gibi kibirli o yürüyüşleri kapkaranlık toprağın altında yok olacak. Orada insan bir milim dahi kımıldamadan mutlak bir sessizlik içinde simsiyah karanlığın altında kalacak. Rabbimiz insanların bir gün öleceği gerçeğini toprağın altındaki derin sessizlik ve karanlığı bir ayette şu şekilde hatırlatıyor. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Biz onlardan önce nice nesilleri yıkıma uğrattık. Şimdi ise onlardan hiçbirini hissediyor veya onların fısıltılarını duyuyor musun? Meryem Suresi 98. ayet.
Alçak gönüllü, tevazulu olmak, Kur'an'da Allah'ın övdüğü davranışlar. Tevazulu bir inanan bir mümin, diğer insanlara güven ve şevk verir. Gerçek anlamda alçak gönüllülük, insanın sahip olduğu bütün özellikleri Allah'a borçlu olduğunu bilmesidir. Allah'ın dışında hiçbir güç olmadığını kabullenmesidir. Bu bilince sahip bir insansa ne kadar güzel olursa olsun fark etmez. Başarılı, zengin, akıllı veya güçlü olsa da yine fark etmez. Bunların tavrı yine değişmez. Bütün bunların Allah'ın verdiği gelip geçici özellikler olduğunu bilir. Dünyada kendisi için birer imtihan vesilesi olduğunu hep aklında tutar ve bunları fırsat olarak görür ve bunun için de tevazulu olur. Aslında bu iman edenleri ayırt eden çok önemli bir özelliktir. Çünkü hiçbir özellik, bir insan düşünün, hiçbir özellik onun kibirlenmesine ve büyüklenmesine sebep olmayacak. İşte bu sadece iman edenlere has bir özelliktir. Ve bunu da bütün insanlara Allah rızası için saygı ve tevazu şeklinde yansıtırlar.
Bu güzel ahlaka sahip, örnek ahlaka sahip müminleri Allah Kur'an'da da övmüştür. Hac suresinin 34. ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmuş. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sen alçak gönüllü olanlara müjde ver. Bir programımızın sonuna daha geldik sevgili dinleyicilerimiz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.